Erzincan'a da gönülleri fethetmeye geldik. Yaşayan Miras Festivali bizim için çok kıymetli. Özellikle somut olmayan kültürel miras diye tanımladığımız, bizim aslında atalarımızın, dedelerimizin, nenelerimizin bugün Avrupa'nın sürdürülebilirlik diye tarif ettiği pek çok şeyi geçmişte nasıl güzel uyguladığının en güzel göstergesi bizim geçmiş mirasımız. Biz de şehirlerimizi dolaşarak hem mevcut gittiğimiz şehrin unsurlarını hem o şehre farklı Anadolu'nun kadim uygarlıklarından farklı unsurları götürüp 3 gün 4 günde olsa bu şöleni gençlerimize, çocuklarımıza, toplumun her kesimine göstermek istiyoruz. Sayın Bakanımız Mehmet Nuri Ersoy'un takipleri, Bakan Yardımcımız Sayın Batuhan Mumcu'nun çok büyük desteği ki birimimiz zaten kendisine bağlı. Bizim için çok kıymetli ve çok güzel şeyler yapmaya gayret ediyoruz. Allah kısmet derse Erzincan'da da 3 gün boyunca bu alanda gördüğünüz yaşayan mirasın ustalarıyla hem Erzincanlı hemşehrilerimiz hem de Erzincan'a misafir olarak gelecek kıymetli misafirlerimiz buluşma fırsatını bulacaklar. İnşallah Erzincan'da dolu dolu bir 3 gün geçireceğiz bu yıl. Her sene de daha da kıymetli işleri Erzincan'a getirmeye gayret edeceğiz.
Erzincan kardeşliğin şehri. Erzincan 86 milyonun bir arada yaşamasını arzu eden bir şehir. Onun için de kültür mirasımızı en iyi şekilde Erzincan'ımızda sergilemek, tarihin derinliklerinden gelen bütün güzellikleri burada sizlere sunmak, Kültür Bakanlığımızın ve bir Erzincanlı'nın elbette ki gönlünden geçmiş. Batuhan Bakanım, size minnet ve şükranlarımızı sunuyoruz. Biz Erzincan olarak, yöneticileri olarak Sayın Valimizin başkanlığında hep birlikte hareket etmekteyiz. Dünya görüşü ne olursa olsun hepimiz kardeşiz. Kardeşliğin şehri adına hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum.
Doğasıyla, insanıyla, tarihiyle Anadolu'nun göz bebeği olan memleketim Erzincan'da kültürel değerlerimizi yaşatan anlamlı bir buluşma için bir aradayız. Anadolu'nun her köşesi başlı başına bir hazine. Erzincan'ımız ise bakır işlemeciliğinden halısına, yöresel kıyafetlerinden zengin mutfak kültürüne, bu büyük kültürel atlasın en büyük parçalarından bir tanesi. Bakanlığımızın katkılarıyla Erzincan Valiliğimiz ve Erzincan Belediye Başkanlığımızın işbirliğiyle hayata geçirilen Yaşayan Miras Festivalimizde bu eşsiz değerleri genç nesillere buluşturuyor ve geleceğe emanet ediyoruz. Nitekim Sayın Cumhurbaşkanımızın Türkiye Yüzyılı vizyonunda kültürel kalkınma en önemli başlıklardan bir tanesi. Bu doğrultuda Sayın Bakanımız Mehmet Nuri Ersoy'un öncülüğünde hayata geçirilen projelerle kültür ve sanatın her alanında güçlenmesi için çalışmalarımızı kararlılıkla sürdürüyoruz. Özellikle önceki kuşaklardan emanet aldığımız kadim kültürel mirasımızı, milli birlik ve beraberliğimizi güçlendirecek kültür sanat etkinlikleriyle yaşatmayı çok önemsiyoruz.
Bir bilge der ki kültür her türlü stratejiyi kahvaltıda yer. Onun için bizim teknoloji ne kadar ilerlerse ilerlesin, dünya nereye giderse gitsin, verilerimiz ne kadar düzgün olursa olsun bizim en büyük zenginliğimiz kültürdür. Somut olmayan kavramları da somutlar kadar toplum içerisinde çoğaltmamız gerekiyor. Mesela bunlardan biri kültürdür. Bunlardan birisi iyiliktir. Bunlardan birisi merhamettir. Bunlardan birisi vicdandır. Eğer tarih bugün de yaşıyorsa tarihtir. Onun için biz yaşayan mirasımızı bugüne ve gelecek nesillere mutlak surette aktarmamız gerekiyor.